Karıştırmamız gerekiyor. Hepsinin ıslanması gerekiyor. Bunun özelliği bu.
Sıcak zannettim. Ama şey,
İyi akşamlar.
ağzım yanacak.
Anne elini çek. Dur anne elini çek.
Vallahi sıcak dedim herhalde ağzım yanacak, o buz gibiymiş.
Evet.
Ay.
Ver dayıma ver bir tane dayı al.
Dayıyı sen de al.
Ben de üflüyorum ha.
Soğuk o. At at
Yok yok İnci çok boğazını şey yapma.
At Çok
At at dayı.
Yok yok.
Yok yok.
Yok yok yok. Yok ya.
Dur üfle dayı.
Burnundan da çıkar dayı.
Ay ben de sıcak diye
Tam olmadı.
İnci desene babaanne bu şey diye.
Selçuk sen.
Ben yedim mi?
Kaç para bu? 50 lira mı?
Bak bak.
Ya Sefer 50 lira mı bu? He? Kaç?
20 20 lira.
20 lira. Ha.
Burnundan çıkıyor. <laughs> Selçuk. Dayı alsana.
Ağzım yandı.
Olsun ya alın.
Yeter, yeter.
Değişik enteresan bir şey. Bak dayıya bak anne.
Ay.
İnci babaanneye de ver.
Yok yok ben.
Anne al al. Anne sen çok komiktin ya. At ağzına.
Şey, tat.
At at.
Aç ağzını aç.
Ya o bir şey yapmaz mısırcı.
Üfle.
Konuş şimdi üfle.
Al kızım.
Ama insanlar da bana